Ordan Burdan kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olursanız da çok sevinirim. İlk ürünümüzle kataloğumuza başlıyoruz. Lisanslı figürlü kağıt maske 18.50'lik fiyatı olacak bu ürünün. Fonksiyonel salata seti geliyor beşli 150 lira. Solar el feneri geliyor arkadaşlar. 3 farklı ışık modu mevcut. Fiyatı 200 lira olacak. 1.8 metrelik hızlı şarj kablosu geliyor arkadaşlar. Fiyatı 250 lira olacak. İkili banyo paspas seti geliyor. 300 liralık fiyatı var. Toz alma püskülü çeşitleri geliyor. Farklı renk ve desenlerde adet fiyatı 50 lira. Toprak porsiyonluk güveç geliyor altılı set olarak 70 liralık fiyatı var. Kiğılı markasından erkek sweatshirt geliyor. Medium, large, X large bedenlerde adet fiyatı 410 lira. Koridor barfiksi geliyor. 82'ye 110 santim arasında ayarlanabilir bir ürün. Kapıya vidasız montajlanabiliyor. 250 liralık fiyatı var. 4 çekmeceli komodin geliyor. 4 katlı bir ürün. 450 liralık fiyatı var. Pilates topu pompası da ürüne dahil 180 liralık fiyatı var. Kumtel markasından 9 dilim yağlı radyatör 1975 liralık fiyatı var. Argesta markasından kadın terlik geliyor. 37, 38, 39 ve 40 numaralarda 130 lira fiyatı. Kablosuz kulaküstü kulaklık fiyatı 600 lira. Farklı renk seçenekleri mevcut. Fakir markasından dik süpürge 2 yıl garantili bir ürün 1775 liralık fiyatı var. Polo Smart'tan akıllı bileklik 170 liralık fiyatı var. Seramik mama ve su kabı geliyor farklı renklerde, adet fiyatı 190 lira. Saç fırçası geliyor farklı renk seçeneklerinde, adet fiyatı 50 lira. Tek fiyat mutfak gereçleri gelecek arkadaşlar, her bir ürünün adet fiyatı 80 lira. Alpina fincan seti geliyor, dörtlü set arkadaşlar, 200 liralık fiyatı olacak. Kalp ledli masa lambası gelecek 2 yıl garantili, fiyatı 200 lira. Akülü tırpan geliyor, 3800 liralık fiyatı olacak, 2 yılda garantisi var. Kalpli çift cidarlı kupa 210 cc'lik bu ürün 170 lira. Boks torbası geliyor 70'e 25 cm, asma halkası da dahil arkadaşlar, 380 lira fiyatı. Ayaklı kahve yanı bardağı geliyor. Üçlü set Glass in Love markasından 130 liralık fiyatı var. Köpek oyuncağı geliyor. Frisbee 75 liralık fiyatı olacak. Kum saati şeklinde turşuluk ve zeytinlik gelecek arkadaşlar, 45 liralık fiyatı var.
Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 160'a 200 cm, membranlı bir ürün, 255 lira fiyatı. Erkek spor ayakkabı 42 ve 43 numaralarda, adet fiyatı 430 lira olacak. Tek kişilik battaniye geliyor 150'ye 220 cm, 390 liralık fiyatı var. Kapı altı rüzgar önleyici geliyor arkadaşlar, fiyatı 34,50 olacak. Kulplu tekli bardak 30 liralık fiyatı var. Lav markasından gelecek arkadaşlar. Argesta markasından erkek terlik gelecek arkadaşlar, 41, 42, 43 ve 44 numaralarda olacak, 120 liralık fiyatı var. K-Smart markasından 4 programlı bulaşık makinesi geliyor arkadaşlar. Fiyatı 10.750 lira olacak. Desenli kapaklı kavanoz 660 cc, farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 22,50. Fon perde geliyor 140'a 270 santimetrelik 330 lira fiyatı. Tek kişilik lastikli çarşaf 100'e 200 cm ebatlarında %100 pamuk bir ürün, 130 liralık fiyatı olacak. Plus saklama kabı Paşabahçe'den gelecek 395 cc'lik bu ürün fiyatı 150 lira olacak. Gaming kulaklık geliyor arkadaşlar. Bluetooth kulaklık bu, 2 yıl garantili 350 liralık fiyatı var. Banyo kesesi orta üstün dokuma 50 liralık fiyatı var. Çift kişilik battaniye geliyor arkadaşlar 200-220 cm ebatlarında fiyatı 500 lira. Lav markasından Sera baharatlık 50 liralık fiyatı var. Gold uzun tatlı kaşığı paslanmaz çelik altılı set fiyatı 220 lira. Boyalı meşrubat bardağı üçlü bir ürün Lav markasından geliyor, 130 liralık fiyatı var. Glasin Lav markasından cam üçlü dondurma ve tatlı kasesi geliyor. Üçlü fiyatı 90 lira olacak. Masa örtüsü geliyor arkadaşlar 140'a 210 cm ebatlarında 350 lira fiyatı. Prizma bardak termos geliyor 350 mililitrelik, farklı renkleri mevcut 304 kalite paslanmaz çelik 260 liralık fiyatı olacak. Kadın spor ayakkabı gelecek arkadaşlar 38 ve 39 numaralarda, adet fiyatı 430 lira. İbrik mozaik lamba geliyor arkadaşlar 1000 liralık fiyatı olacak bu ürünün. Kumtel markasından dijital mikrodalga fırın geliyor 20 litre kapasiteli 700 watt gücünde 2 yıl garantili 1975 lira. Yoga pilates minderi gelecek 183'e 61 cm ebatlarında 1 santimetrede kalınlığı mevcut 340 liralık fiyatı var. Erkek vücut bakım seti 2 yıl garantili bir ürün 550 liralık fiyatı olacak. Çizgi gravürlü banyo seti 530 liralık fiyatı var. Beşli set arkadaşlar.
Seramik mama ve su kabı geliyor farklı renklerde, adet fiyatı 300 lira olacak. Aynalı gold tepsi 37'ye 25 cm ebatlarında, fiyatı 280 lira. Kadın pijama 6 geliyor, small, medium, large, X large bedenlerde 130 liralık adet fiyatı var. Erkek bakım seti geliyor Fakir markasından, 12 parça bir ürün, LED ekranlı, fiyatı 600 lira. Senna'dan 50 inçlik Ultra HD Google TV 10.500 liralık fiyatı olacak arkadaşlar. Lav markasından 12 parça kahve seti 300 liralık fiyatı olacak bu ürünün. Kumtel tost makinesi geliyor 2000 watt gücünde 2 yıl garantili, çıkarılabilir döküm plakası mevcut bu ürünün, 1575 liralık fiyatı var. Örgü gövdeli şık saksı kare geliyor arkadaşlar, 150 liralık fiyatı var. Bonera'dan emaye saklama kabı ve baharatlık üçlü set olarak geliyor, fiyatı 500 lira. Polo Smart'tan masaüstü wireless şarj cihazı geliyor, 200 liralık fiyatı var. 15 watt kablosuz şarj destekliyor bu ürün. Kışlık gömlek çeşitleri geliyor erkekler için medium ve large bedenlerde, adet fiyatı 200 lira olacak bu ürünlerin. Çift kişilik battaniye geliyor arkadaşlar 200'e 220 cm ebatlarında, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı 420 lira. Philips markasından Airfry geliyor arkadaşlar, 1.4 kilogram 7.3 litre kapasiteli, 5 ön ayarlı dijital ekranı mevcut, 2 yıl garantili, 4975 lira fiyatı. Metal tepsi çeşitleri geliyor arkadaşlar 35'e 15 cm ebatlarında, farklı renk ve desenleri mevcut, adet fiyatı 50 lira. Emaye sunum tepsisi Bonera markasından geliyor 25 cm arkadaşlar, 130 liralık fiyatı var. İkili yastık kılıfı 50'ye 70 cm ebatlarında, farklı desenleri mevcut arkadaşlar, 60 liralık fiyatı var bu ürünün. Saten şortlu kadın takım geliyor arkadaşlar, small, medium, large, x large bedenlerde dantelli bir ürün, 250 lira fiyatı. Kumtel markasından elektrikli düdüklü tencere 5.7 litre kapasiteli 1000 watt gücünde 2 yıl garantili 2175 lira. K-Smart'tan 8 kilogramlık çamaşır kurutma makinesi gelecek, 2 yıl garantili bir ürün, 9575 liralık fiyatı var. 50 inçlik Ultra HD Google TV geliyor Dijitsu markasından, 10.500 liralık fiyatı var. 2 yılda garantili arkadaşlar bu ürün.
Klozet ürünleri raf ve organizer geliyor arkadaşlar. 700 liralık fiyatı var bu ürünün. Metal ve 18 mm suntalan bir ürün. Rengi de siyah olacak. Mantar lamba geliyor. 8 renk geçişi yapabiliyor arkadaşlar bu ürün. 2 adet pille çalışıyor. Renk değiştirebilen dokunmatik bir ürün. 195 liralık fiyatı var. Bebek odası paspası 70 santimetrelik %100 pamuk bir ürün. Farklı renkleri mevcut. 350 lira adet fiyatı. Fakir markasından 15'i bir arada çantalı erkek bakım seti 2 yıl garantili bu ürün 895 liralık fiyatı olacak. Çocuk ev ayakkabısı 30, 31, 32, 33 ve 34 numaralarda havuz tabanlı bir ürün. Farklı renk desenleri mevcut. 170 lira fiyatı. Karın kası sistemi geliyor arkadaşlar. 6 farklı simülasyon modu var. 10 adet de yoğunluk seviyesi mevcut. 190 lira olacak bu ürünün fiyatı. Kuş tüyü süngerli tek kişilik yatak geliyor. 1850 liralık fiyatı var. Samsung Galaxy S22 cep telefonu 18.975 liralık fiyatı olacak. Samsung Türkiye garantili arkadaşlar. Alpina'dan altılı muffin kalıbı geliyor arkadaşlar. 200 liralık fiyatı var bu ürünün. Kol saati ve bileklik seti gelecek kadın ve erkekler için arkadaşlar. Farklı karma modeller mevcut. Her bir ürünün adet fiyatı 220 lira. Demir döküm sahan geliyor. Dış yüzeyi 3 kat emaye kaplama bir ürün. 22 santimetre arkadaşlar. 550 liralık fiyatı var. RKS'den katlanır elektrikli bisiklet gelecek arkadaşlar. %10 indirimli bu ürün. 2 yıl garantili, 6 taksit yapılabiliyor peşin fiyatına. Fiyatı 27.000 lira olacak. Post halı gelecek 60'a 90 cm ve kaymaz tabanlı bir ürün 300 liralık fiyatı olacak. Ses ve görüntü aktarım cihazı Polo Smart markasından geliyor. 2 yıl garantili, 10 metre çekim mesafesi mevcut, 230 liralık fiyatı var. Yaylı çift kişilik yatak geliyor. 3300 liralık fiyatı var. 7 iş günü içerisinde de ücretsiz eve teslimatı mevcut bu ürünün. K-Smart markasından 4 programlı bulaşık makinesi geliyor arkadaşlar. Paslanmaz çelik gövdesi mevcut bu ürünün. Zaman geciktirme özelliği var. Yarım yükle çalışabiliyor. 10.750 liralık fiyatı olacak. Kumtel markasından beyaz renk turbo cam ankastre set, davlumbazı ankastre fırını ve ankastre ocağı içinde ücretsiz kurulum mevcut. 2 yıl garantili 8275 lira.
Fakir markasından buharlı ütü 2200 watt gücünde, şok buhar mevcut. Devamlı buhar oranı da dakikada 25 gram arkadaşlar. 2 yıl garantili bir ürün, 995 liralık fiyatı var. Elektrikli bisiklet geliyor arkadaşlar. %12 indirimli bir ürün, 2 yıl garantili, 20.975 liralık fiyatı var. K-Smart markasından No Frost buzdolabı gelecek. 2 yıl garantili bir ürün. Kapı yönü değiştirilme özelliği var bu ürünün. Eni 70 cm, genişliği 70 cm ve uzunluğu da 172 santimetrelik bir ürün. Fiyatı 14.975 lira. Çift kişilik kapitoneli yatak alezi gelecek arkadaşlar. 150'ye 200 cm ebatlarında, fiyatı 225 lira olacak. Hiking'den A45 cep telefonu ve akıllı saat, ikisi bir arada arkadaşlar bu ürünlerin. İki ürünün fiyatı 6.490 lira. Tefal markasından üçlü saklama kabı seti, BPA içermiyor arkadaşlar bu ürünler. 800 mililitre kapasiteli, 430 liralık fiyatı var. Bambu Plus Bonel yaylı tek kişilik yatak 1200 liralık fiyatı olacak. Alpina markasından kare kek kalıbı geliyor. 22'ye 22 santimetre ebatlarında, 200 liralık fiyatı var. Şarjlı kişisel blender geliyor. 2 yıl garantili, 30 saniyede hızlı meyve suyu yapabiliyor. 280 mililitre hazne kapasitesi ve güçlü bıçak yapısıyla 480 liralık fiyatı mevcut. Ve bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ederim. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda Ordan Burdan kanalında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.